Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere <clears throat> bir oyun göstereceğim. Adı Dogs Hotel. Hemen girelim. İşte yok böyle miydi? Ana olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Böyle değil mi? Heh. Şimdi şöyle giriyoruz. Adı Dogs Hotel. Çok, çok kişi bilir aslında. Ben yine de göstereyim. Hop, ses sıkıntısı yine var. Neyse. İşte giriyoruz. Bakayım. Nerede, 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 nerede? Lan? Nerede lan? Heh. Buldum. Oh, ödüm koptu kaybettim diye. İşte burası da pijama partisi. Yeah, pijama partisi, go go go. Şunu biliyor musunuz? 529. Go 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 go. Kafa atar bomba atardan daha güçlüdür. Go go go. Neyse işte. 163. Neyse bu kadar video işte. Görüşmek üzere.